Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'un verdiği bedava eşyalardan birkaçını söyleyeceğim size. Bu Roblox sitesinin ee, linki aşağıda vereceğim bu linki. Roblox sitesinin vermiş olduğu beraber evde kalalım adını verilen bu eşyaları indirebiliyorsunuz. Bunları size verebiliyor. Gözlük veriyor, üzerinde beraber evde kalalım yazıyor. Sonra kulaklık var, çanta var ve şapka var. Bunların hepsi bedava. Bu linki ben yorumlara ve açıklamaya yazacağım. Buradan Get free diyoruz. Get diyoruz. Get now. Ve geliyor. Evet, kulaklığı da alalım. Evet, kulaklığı da aldık. Başka neler varmış? Çanta. Çanta ve şapka var. Evet, bunu da alıyoruz. Ve buraya gelip şapkayı da alıyoruz. Bence güzel bir şapka. Siyah rengi severim. Evet. Koronavirüsünden korunmak için evinizde kalın diyoruz. Ve itemlar güzel bence. Elbiseler güzel. Ben beğendim. Güzel elbiseler veriyor. Yani ben beğendim abicim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Discord kanalıma gelmeyi unutmayın. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.